Herkese kutlu günler, esenlikler arkadaşlar. Özel istek üzerine PNUT T R ile beraberiz. Çünkü bazı arkadaşlar yazmışlar neden PNUT T R'ye U S D T değil. Çünkü takipçimin isteği üzerine bunu çekiyorum. Bu arada analizi günlük dört saatlik ve saatlik olarak devam ettireceğim. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar PNUT T R günlükte bize görmüş olduğunuz gibi yirmi iki Haziran tarihinde bir yükseliş trendi. Ondan sonrasında ise işte sekiz Haziran sekiz Temmuz itibariyle de ikinci bir yükseliş trendi oluşturmuş. E M A iki yüz noktasına gelip E M A iki yüze dokunamadan aşağıya doğru salınım yapıp E M A yüz ve E M A elliyi de delip hatta ana yükseliş trendimizi de delip aşağıya yönlü hareketini devam ettirmiş. Günlükte buna şu noktadan bir tane e, düşüş trend çizgisi çizmek gayet mantıklı olur. Şöyle bir düşüş trend çizgisi çizelim ve fiyatlamayı bir inceleyelim bakalım ne olmuş ne bitmiş. Tabii biz bunu bir oturtturabilirsek, evet. Şunun da rengini kırmızı yapalım. Şimdi burada düşüş trend çizgisi devam ediyor. Ee, yükselen trend çizgisinin altındayız. Görmüş olduğunuz gibi şu E M A beş seviyesinin üzerinde günlükte kapanışla beraber hedefi dokuz nokta yetmiş sekiz, ondan sonrasında E M A elli ve hatta on nokta kırk seviyesinin üzerinde kapanışlar. Tabi bu da yetmiyor. on nokta elli sekiz üzeri, daha sonra adım adım on nokta seksen beş ve kademeleri söylüyorum on bir nokta yirmi yedi ve on bir nokta altmış üç. Bu seviyelerin üzerinde kapanışlar yapmamız bizim şart. Bunları yapacağız ki tekrar şu seviyeye kadar gelip on üç otuz üçün üzerinde kapanışla beraber E M A iki yüz noktasının üzerine kendimizi atabilelim. Yoksa üzgünüm, bu, e, ürün hala satış baskısı yemeye devam edecek gibi görünüyor. dört saatlikte bir inceleyelim. dört saatlikte neler olmuş? Tabii ki burada çok daha net olarak görünüyor. Düşüş trend çizgisi şu mum itibariyle kesilmiş ve o da dokuz nokta otuz beş fiyatlamasıyla, tekrar bakalım şöyle bir dokuz nokta otuz dört ile kesilmiş yukarı yönlü. Önündeki hedefi neresi? Tabii ki arkadaşlar tam olarak şu nokta dokuz nokta altmış bir. Ondan sonra E M A elli seviyesi dokuz nokta seksen üç gelir ve yukarı yönlü hareketinde asıl beklememiz gereken yer on nokta otuz dokuzun üzerinde kapanışlar olup kendisini yükseliş trend çizgisinin üzerine atmasını beklemek mantıklı olur. Peki bize satış sinyalini nereden oluşturmuş? Şöyle bakın, bir geriden bakalım. dört saatlik grafikte bize satışını arkadaşlar tam olarak şu bölgelerden on nokta seksen ikilerden seksen üçlerden satışını oluşturmuş. E M A iki yüz noktasında aşağıya doğru salınım devam edip bu noktalarda da çıkışımızı sağlamış dokuz on birlerde ve onun üzerine ne yapmış? Hemen şöyle tekrar bir bakalım. Şu muma denk geliyor. dokuz nokta yirmi iki seviyesinde hem E M A'larda hem de M A C D'de bir alış sinyali oluşmuş. Yukarı yönlü hareketini devam ettirmeye çalışıyor. Ama şurada kocaman iki tane iğnesi var. Tabii ki hedefimiz ne olacak? dokuz altmış bir üzerinde kapanışları görmemiz lazım.
Saatlikte inceleyecek olursak da saatlikte bir bakalım. Gördüğünüz gibi saatlikte arkadaşlar yine şu seviyemiz dokuz nokta otuz beşe denk geliyor. dokuz nokta otuz dört fiyatıyla düşüş trend çizgisinin üzerinde kapanışını yapıp yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş ama şimdi saatlikte çok daha net görünüyor. Bakın aşağı yönlü dokuz otuz dördün altında kapanış olursa, yani E M A dokuz noktasının altında kapanış olursa bizi arkadaşlar dokuz otuzlara, ondan sonra bunun da altında kapanışlarla beraber dokuz yirmi dörtlere ve E M A elli noktasına çekebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bunun yukarı yönlü hareketinde beklememiz gereken noktaları zaten sizlere söylemiştim. Tekrar bir de şuradan dokuz altmış seviyesini görüyoruz. Bir hayli dikkat çekici. Sonra da dokuz seksen beş. PNUT T R'de durum bundan ibaret. Bu akşam saat onda canlı yayındayım. Eğer kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup canlı yayına gelebilirsiniz. Herkesi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar. Bol kazançlar. Ayrıca küçük bir hatırlatma, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.